Dizinin yeni bölümünde yaşanan son olaylardan sonra Ümit her ne kadar Hikmet Bey'i öldürmediğini söylese de Feride buna inanmayacak ve artık dayanamayıp bütün gerçekleri hepsini Melike Hanım'a anlatacak. Tabi Melike Hanım da artık Emir'den yardım isteyecek. Emir de Feride'yi Ümit'in elinden kurtarmak için elinden geleni yapacak ve sonradan babasının katilinin Ümit olduğunu öğrenecek. Şimdilik Emir'in elinde bir kanıt olmadığı için Ümit'in hakkında araştırmalar yapıp nasıl biri olduğunu herkese gösterecek ve Ümit'i hapse gönderecek. Songül her ne kadar Hikmet Bey'in mirasını almak istese de bunda başarılı olamayacak. Çünkü en son Melike Hanım Hikmet Bey'in vasiyetini yerine getirmiş ve Songül'den tamamen ayrılmasını sağlamıştı. Tabi bunu duyan Songül deliye dönecek ve yeni bölümlerde artık Tarhunlardan intikam almak için Ümit'le işbirliği yapacak. Çünkü Songül Tarhunların gizli saklı her şeyini biliyor. Bu gerçekleri hepsini Ümit'e anlatıp Ümit'le işbirliği yapacak. Fakat Feride ve Melike Hanım işbirliği yapıp Songül'ün ve Ümit'in nasıl biri olduğunu bildiği için onların sonunu getirmek için el ele verecekler. Ümit her ne kadar Feride'yi tekrar konaktan getirmek istese de bunda başarılı olamayacak. Çünkü artık karşısında Emir olacak ve Feride'yi koruyup kollayacak. Fakat Feride ilk zamanlar konakta kalsa da sonradan Ümit'in tehditlerine boyun eğecek. Çünkü Feride'nin Ümit'e boyun eğmesinin tek sebebi artık Ümit'in bir açığını bulup onu hapse göndermek. Çünkü böyle giderse Ümit sevdiklerini teker teker elinden alacağını biliyor. Ve yeni bölümlerde artık Feride Emir'le işbirliği içinde olacak. Emir bir an olsun artık Feride'yi yalnız bırakmayacak. Çünkü artık sevdiklerinin birini daha kaybetmek istemiyor. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler.